Hepinize merhaba arkadaşlar. Size dün çektiğim videoda dördüncü soruyu sizin yapmanızı istemiştim. Sizi hiç bekletmeden bu sorunun cevabını veriyorum. Yapan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Yapamayan arkadaşlarımız için de bu video gelsin. Bu tarz videoların tam sayılarla alakalı videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sevinirim. O zaman hemen ekran başındaki izleyicilerimizi bekletmeden hemen başlayalım. Dördüncü soruyu size sormuştuk. Sıra sizdeyi sormuştuk. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu toplama işleminin etkisiz elemanına eşittir diye sorduk. Toplama işleminin etkisiz elemanı neydi? Sıfırda. Bakalım şıklarımıza hangisi sıfır verecek? Eksi 23 artı 47 artı eksi 4. Şimdi borçlarımızı toplayalım. Eksi 23 artı eksi 4 eşittir eksi 27. Eksi 27 lira borcum var. Artı 47. 47'yi de yazıyorum. Yani benim yanımda artı 20 lira para kalıyor değil mi borcumu ödersem? B şıkkına bakalım. Artı 12 artı eksi 30 artı eksi 12. Şimdi benim borçları toplarsak eksi 30 artı eksi 12'den eksi 42 lira borcum var. Artı 12 lira param var değil mi arkadaşlar? Şimdi eksi 42 lira borcumun sadece 12 lirasını tek kapatabiliyorsam benim artı eksi 30 lira borcum var mı? Var. Demek ki A ve B şıkkını eliyoruz. C şıkkı eksi 132 artı artı 132 artı artı 5. Şimdi benim 132 lira borcum var. Benim artı 132 lira param var diyelim. Buraya saymayalım. Benim toplamda bu borcumu verirsem 0 lira param kalıyor. Ama burada 5 lira param var. Yani 0 artı 5'ten benim artı 5 lira param kalıyor. Dolayısıyla cevap C şıkkı değil. Cevap belli oldu D şıkkı ama sağlamasını da yapalım. 203 artı eksi 203 artı eksi 203 artı 203. Şimdi benim iki tane param var. 203 203 eşittir 406 lira. Artı eksi 203 artı eksi 203 toplamda eksi 406 lira da borcum var. Şimdi ben bütün paramı borcuma verirsem benim 0 lira param kalıyor. Dolayısıyla doğru şıkkımız D şıkkıdır. Bu soruyu yapanları tebrik ediyorum. Başka soruların çözümlerini Gmail adresimden bana atabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.